İyi ki doğdun koca yanak. Seni çok ama çok seviyorum. İyi ki hayatıma girmişsin. İyi ki benimlesin. Nice mutlu yaşlara. İyi ki doğdun.
Nisim, kalbim. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok ama çok seviyorum. İyi ki hayatıma girmişsin. Doğum günün kutlu olsun.
Nisoş'um, doğum günün kutlu olsun bebeğim. Seni çok ama çok seviyorum. Nice mutlu yaşlara.
Gözümün bebeği, canım İzmir'im, kordonun büyüsüne yedi düvel aşık.
Sol yanım, bir tanem, bebeğim. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Gözümün bebeği,
Nis, canım bebeğim, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Bizle ve ailenle birlikte musmutlu, sağlıklı senelere. İyi ki tanışmışız, iyi ki hayatıma girmişsin. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Nisim, güzelim, deniz kızım. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Hayatıma girdiğin günden beri benim hep en büyük şansım oldun. Seni çok seviyorum. Nice beraber ve musmutlu yaşlara.
Sülalenin de en güzeli. Burada bir anlaşalım. Aramızda kalsın ama en sevdiğim kuzenim. Garibanım, seni çok seviyorum. Çok. Umarım bu yıl daha fazla birlikte vakit geçiririz. İyi ki bizimlesin, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Nisa, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Nice musmutlu hep beraber güzel günlere, yıllara.
Abla, doğum günün kutlu olsun. Seni gerçekten çok seviyorum. Çünkü hayatımın her anında yanımdasın. Yani yeri geldi ablam oldun. Yeri geldi bana bir arkadaş. Yeri geldi bana bir anne. Yani her şeyim, sırdaşım, her şeyimdi. Seni gerçekten
İyi ki doğdun, iyi ki varsın, doğdun, iyi ki varsın minik bebek. Seni çok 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 seviyorum.
Nisanur Canbolat 19. Gariban. Seni çok ama çok seviyorum. İyi ki doğdun. İyi ki varsın. Hayatımda olmaya inşallah devam edersin. Seni çok ama çok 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 kocaman seviyorum.
Nisa'cığım, iyi ki doğdun bebeğim. Seni çok seviyorum. Nice beraber yıllara.
Nisa, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Bütün yoncaların şansı her doğum gününde seninle olsun. Güzel doğum gününde seninle olalım. Nice mutlu yıllara.
Ablaların en güzeli, adminlerin bir tanesi. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok ama çok seviyorum. Umarım yeni yaşında çok mutlu olursun.
Nisim, Amdi'nin doğum günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Nice birlikte olduğumuz mutlu yıllara. Seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun Nis. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok çok seviyoruz. Yeni yaşında umarım çok mutlu olursun. Bütün mutluluklar, bütün şanslar seninle olsun. Seni çok seviyorum.
Nisa, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın, iyi ki bizimlesin, iyi ki hayatımdasın. Seni çok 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 seviyorum. İyi ki ablamsın. Doğum günün kutlu olsun.
Nis, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Yeni yaşın sana mutluluk getirsin. Seni çok seviyorum.
Nisa, doğum günün kutlu olsun. Umarım yeni yaşın çok güzel geçer. Nice sağlıklı, hep beraber, mutlu yıllara. Seni seviyorum.
Nis bebeğim, doğum günün kutlu olsun. Seni çok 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 seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Her zaman buramdasın.
Gönlümün güneşi.
Doğum günün kutlu olsun Nis. Seni çok seviyorum. Umarım yeni yaşında çok mutlu olursun. Yeni yaşın sana bir sürü mutluluk getirir. Kendine çok iyi bak.
Canım İzmir'im.
Nisa, doğum günün kutlu olsun. Seni çok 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 seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Umarım bundan sonraki bütün yaşlarında hep beraber oluruz. Seni çok seviyorum.
Nis Kraliçem, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
İzmir'de bir gün batımı ne hoş olur salınarak.
Nisa kanka, doğum günün kutlu olsun. Sana aşığım, haberin olsun. İyi ki hayatıma girmişsin. Hayatımdaki en büyük şans olmuşsun ve sonsuza kadar öyle sürecek. Seni tekrardan çok seviyorum. Muah, öpüyorum.
Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. Bağrımda bin bir güzelliği saklar gözümün bebeği canım.